Yo yo, son Kayseri maçının son beş dakika, son beş dakikasına dönmek isterdim. Kupa finaline çıkmak da hedeflerimizden biriydi. Fakat son beş dakikada e, süreç istediğimiz gibi ilerlemedi ve elendik. E, kupayı kaldırmak da gerçekten hayallerimizden biriydi bu sene. Tabii Antalyaspor'un e, son düdüğü çok harikuladeydi ama e, içeride oynadığımız Fenerbahçe maçı, o üçüncü gol sonrası e, çok e, muhteşemdi benim adıma, unutulmaz bir andı. Chicago Med'in e, bir bölümünde e, Doktor Rhodes'un e, dışarıda bir e, nasıl söyleyeyim bir yemekteyken acil çağrı olarak hastaneye çağırıyorlar ve hastası e, kalp rahatsızlığı olan bir panda oluyor. Sanki o beş dakikada oynamak isterdim gibi. Beklenmedik bir cevap değil mi? Ha? <laughs> Valorant oyuncusu var, eski C S G O oyuncusu. E, Scream. Gerçekten müthiş ellere sahip, müthiş bir yetenek. Onunla bir beş dakika antrenman yapmak isterdim. Sıla. <laughs> Sıla Gencoğlu, evet. Hem sesine hem de e, karakterine hayranlık beslediğim bir isim. Konserine de gittim. E, canlı canlı dinleme fırsatım da oldu. Gerçekten hayran, hayranı olduğum bir isim. Onunla bir sohbet edip vakit geçirmeyi isterdim. Ragnar karakterini kim oynuyordu? Yani ismini ben de bilmiyorum ama yani hem diziden hem de birçok e, videosuna aşinayım. Onunla birlikte vakit geçirmeyi isterdim. Evet. Hakan Altun. Neden? Ee, çünkü <laughs> e, hem şarkılarında olsun hem e, verdiği demeçlerde olsun, katıldığı yayınlar olsun. Sohbet çok keyifli geliyor bana. Güzel bir sohbet dönerdi gibi sanki aramızda. Hayatımın son beş dakikası. Yani köpeğimle olmak isterdim ya, Lokum'la. Çünkü e, geldiğinde elli günlüktü. Ona bir baba içgüdüsüyle yaklaşıyorum. E, herhalde ilk anlarında onun yanında olduğum gibi onun da benim son anlarımda yanımda olmasını isterdim. Dünya Kupası finali var. Bir futbolcunun ulaşabileceği en yüksek mertebe ama e, ben küçüklüğümden beri Şampiyonlar Ligi müziğine hayranlık duyuyorum. Hatta birçok maça çıkarken de motive olmak için dinlediğim olmuştur ki hala da dinliyorum. Şampiyonlar Ligi finalinde oynamak isterdim. Atari'de bir oyun vardı. Ördekler uçuyordu. Hani biz hani silahla vurmaya çalışıyorduk. Ördekler, kusura bakmayın. Ee, büyük ihtimalle o olurdu. Sanki e, Çocukluğumun ne kadar böyle eğlenceli, saf, huzur dolu geçtiğini gösteren yani unsurlardan biri gibi geliyor bana oyun. Kendime sadece çözebilece-, yani çözebileceğim sorunlara odaklanmamı tavsiye ederdim. Diğer, diğer yani kendi kontrolüm dışında olan hiçbir şey kafama takmamamı tavsiye ederdim. Sonuçta insanız ve e, gerçekten depresif bir havaya girmeye çok meyilli, uyumlu canlılarız. E, ve kendi kontrolümüzün altında olmayan birçok şeye kafamızı takıp canımızı sıkabiliyoruz. Ama sonuçta bir kere dünyaya geliyoruz. Ve anı yaşamaya, anda kalmaya, anda mutlu olmaya çabalamamız, buna alışmamız, kendimizi buna eğitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şu an o yolda başarılı bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum ve altmış beş yaşına geldiğimde de kesinlikle kendime vereceğim tavsiye bu olurdu. Dışarıdaki Beşiktaş maçı, Antalyaspor deplasmanı, Akyazı'daki Konyaspor maçı, Uğurcan Çakır. Antalyaspor maçının son düdüğünde taraftarımızın bizi kucaklamak için sahaya girmesi. Ana hedef. Eğitmen, rüya.